Herkese merhabalar. 13 Nisan'da Terazi burcunda 23 derecede bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay hem Spica yıldızı ile kavuşum yapıyor hem de Güneş tarafından Şiron'la kavuşum yapıyor. Şiron yaralı şifacı anlamına gelir. Yani burada bizi bir takım yara aldığımız konularla yüzleşmekle bizleri deneyecektir. Çünkü dolunaylar yüzleşmelerle bağlantılıdır ve muhtemelen büyüklerimizde, atalarımızda problem yaşadığımız baba figürleriyle bir yüzleşme, bir oturup konuşma, muhasebe tutma gibi konular, birazcık parasal konularda yüzleşmeler yaşayabiliriz. Bu yüzleşmelerin sonunda ama Spica yıldızıyla da kavuşum yaptığı için ay biraz da destek veriyor, korunuyor, parlıyorsunuz, amacınıza ulaşıyorsunuz. Parayla ilgili sınavlar verebilirsiniz. Her yere yetişmeye çalışabilirsiniz. Bir oraya, bir oraya, bir oraya böyle parayla ilgili bölünmeler mümkün olabilir. Özellikle patronlar, baba figürü, daha üst mertebede olan üstlerinizle ilgili parasal konularda taleplerde bulunabilirsiniz. Hakkınız yeniyor, kaçırılıyor olabilir ve bunlar sizin gözünüzün önüne gelebilir. Yani hakkınızın yendiğini maddi açıdan şak diye bu dolunay önünüze getirecek. İkili ilişkilerde çekişmeler yaşanan durumlarda şak diye problemler önünüze gelecek. Bu problem çözülmez ise bitişle getirecektir. İleriki tutulmalarda bunu sıkça göreceğiz zaten. Balık Başak aksındaki tutulmalarda. İkili ilişkilerde bazı sürtüşmeler meydana gelebilir. Bu süreçte artık bardağın taştığını hissedebilirsiniz ve artık konular mahkeme sürecine taşınabilir. Bu ortaklıklar, evlilikler, ikili olan aile ilişkilerinde de ortak paydada buluşulan konularda bu böyle miras işlerinde özellikle, yani işin içine paranın girdiği her konuda mahkeme süreciyle ilgili durumlarla yüzleşme getirecektir. Bu konuda destek alıyoruz. Fakat belirsizlikler silsilesi de çok fazla. Yani çok fazla harcamalardan kaçınmak gerekiyor bu süre içerisinde. 29 Mart'taki Koç Güneş tutulması da bizlere zaten ikili ilişkilerde bir şeylerin artık açığa çıkmasından bahsetti. Ve 6 aylık süreyi kapsayacaktır bu tutulma. Bu tutulmanın bir yüzleşme perdesi de Terazi burcunda gerçekleşecek dolunaydır. Dolunaylar yüzleşmeleri getirir bizlere ve bu yüzleşmelerden artık kaçılmayacağını, artık mecburi o yola girmen gerektiğini de gösterecektir. Şimdi bu tutulma, güneş tutulmasıyla beraber akabindeki Terazi burcundaki dolunay, ikili ilişkilerde özellikle kopma noktasında olan ilişkilerin artık mahkeme sürecine taşınmasını gösteriyor burada bizlere.
Yani toparlanmayan ilişkiler varsa artık geçmiş olsun, üstüne sünger çekmek durumundayızsınız. Nereye kadar idare et et et, artık taştığınız noktadır bu sizin ve artık Spika yıldızı da bu işin içinde olduğu için birazcık dürtülerinize, duygularınıza güvenerek hareket edin. Öfkenize yenik düşmeyin. Sakin ruh hali size ödül getirecektir. Bunu unutmayın. Bu bir cepte ipucudur. Diğer alternatif kadınları, kadın figürleri özellikle dinlemenizi öneririm. Anneniz olabilir, bu bir kardeşiniz olabilir. Yani kadınlardan destek alabileceğiniz bir noktadasınız. Arkadaş çevrenizdeki kadınlar olabilir. Bir sorun yaşadığınızda bir kadına danıştığınızda o kadın size dürtüsel olarak iyi sonuçlar vaat edecek şeyler size söyleyecektir. Aile gibi gördüğünüz iş yerinizde aileden gördüğünüz kişiler var ise o kişilere bu süre zarfında çok fazla güvenmeyiniz. Bu sürede bazı yüzleşmeler yaşayacaksınız. Bu kişiler sizin statünüzü, paranızı, patron ilişkinizi kıskanan kişilerdir. Bu kişilerle çok fazla sıkı fıkı olmamakta yarar var. Özellikle dolunay esnasında zaten fark edeceksinizdir. 13 Nisan ve sonrası, 2 hafta sonrası gerçi güneş tutulması da 6 aylık periyodu bize yansıtıyor. Bu 6 aylık periyot içinde de görünebilecek bir enerji veriyor zaten. Koç tutulmasında da bunu görmüştük. Bu yüzden iş arkadaşlarınıza bu 6 ay, 7 ay süre diliminde asla güvenmemenizi öneriyorum. İyi günler dilerim.